Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Fark Yaratır serimizin ikinci videosunda sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bu videomuz yedi Kasım tarihinde arkadaşlar YouTube kanalımızda yayınlanacak. Ve bu videoda yine ÖSYM'nin A G S'de çok sevdiği iki önemli kavramı ele alacağız. Nedir bunlar? Eğitimin türleriyle ilgili soru. ÖSYM arkadaşlar eğitimin türleriyle ilgili soruyu iki bin yirmi beş A G S'de de karşımıza getirdi. iki bin yirmi altı A G S'de de bununla ilgili sorunun karşımıza gelme ihtimali çok çok yüksek. Biz eğitim dediğimizde bunu kendi içinde ikiye ayırarak inceleyeceğiz. Bir, formal eğitim. İki, informal eğitim. Formal eğitim yapı itibariyle aslında bizim için kasıtlı kültürlemeye bir örnek iken informal öğrenme bizim için gelişi güzel kültürlemeye bir örnek olarak tanımlanacak. Burada bizim için her iki kavram da çok önemli. ÖSYM iki bin yirmi beşte informal eğitimle ilgili bir soru sorduğu gibi kasıtlı kültürleme ile ilgili bir soruyu da karşımıza getirdi. Şimdi soruda biz formal eğitim dediği zaman bunu ikiye ayırarak inceliyoruz. Nedir? Bir, örgün eğitim. İki, yaygın eğitim olmak üzere iki temel formal eğitim türümüz vardır arkadaşlar. Peki nedir formal eğitim? Çok dikkat et. Formal eğitimle informal eğitimin en keskin farkı planlılık kavramıdır. Formal eğitim planlı eğitim olarak tanımlanır. Yani bu ne demek? Amaçları, ilkeleri, kuralları önceden belirlenerek planlanmış biçimde düzenli olarak yapılan eğitim bizim için formal eğitimdir. Tekrar söylüyoruz. Amaçları, ilkeleri, kuralları önceden belirlenerek gerçekleştirilen eğitime formal eğitim ismini veriyoruz. Formal eğitim. Bu kapsamda baktığımızda örgün eğitimde bizim için yaygın eğitimde bir formal eğitim türü olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir, ifade edilebilir. Formal eğitimle informal eğitimin farkını sorarsa bana buradan çıktı. Formal eğitim planlı eğitime karşılık gelirken informal eğitim bizim için plansız gerçekleşen eğitimdir. Yani gelişi güzel gerçekleşen eğitimdir. Yani aileden, kültürel değerlerden, çevreden, normlardan, değerlerden edindiğimiz öğrenmeler daha çok informal eğitimdir ve eğitimin hangi yönüne örnek olarak tanımlanabilir? Plansız yönüne örnek olarak tanımlanabilir.
İnformal eğitimde öğrenmeler olumlu olabileceği gibi olumsuz bir biçimde de gerçekleşebilir. Bir çocuğun çevresindeki arkadaşlarından argo kelimeler öğrenmesi mesela bir informal öğrenmedir ve buradaki çıktı bizim için nedir? Olumsuzdur sevgili arkadaşlar. Ama formal eğitimde amaç istenmedik bir şeyi öğretmek değildir. Nedir? İstendik yöndedir. Bu, bak, bu açıdan baktığımızda nedir? Amaçlıdır, planlıdır, programlıdır. Hedef her zaman olumlu davranışların kazandırılmasıdır. Yani biz buna istendik davranış diyoruz. Biz formal eğitimde çocuğa istenmeyen, olumsuz bir şey kazandırmak gibi bir amacı ne yapmıyoruz? Yürütmüyoruz. Eğitimde başlangıçtan bitişe kadar, yani öğrenci sisteme girdiği andan sistemden çıktığı ana kadar girdi, işlem çıktı. Bu zamana kadar her şey belirli bir kontrol dizaynı içerisinde gerçekleşir. Yani planlı olduğu için girdi işlem çıktı süreçlerinin tamamı arkadaşlar planlı bir biçimde ne yapabilir? Gerçekleşebilir diyeceğiz. Yine temel amaç mutlaka, tekrar söylüyoruz, istendik davranışların kazandırılmasıdır. Yani biz burada çıktıyı ne olarak düşüneceğiz? İstendik olarak düşüneceğiz. O zaman formalle informalin en önemli farkını bana sorarsa formal eğitimin planlı yönüne, informal ise eğitimin plansız yönüne işaret eder. İnformalde çıktılar olumsuz olabileceği gibi formalde asla amaç olumsuz bir çıktı elde etmek değildir. Formal eğitim belirli bir mekansal anlamda ve ortamda gerçekleşirken informal öğrenme her yerde her zaman gerçekleşebilir diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla önemli bir kavram. Peki formal eğitimi biz kendi içerisinde örgün ve yaygın olarak ikiye ayırıyoruz. Bak, sana bir soruda örgün eğitim derse okul öncesi, ilk öğretim, orta öğretim ve yüksek öğretim kademeleri eğitimde örgün eğitime örnek olarak tanımlanır. Burada en önemli nokta, dikkat et, mutlaka ve mutlaka bir aşamalılık vardır. Yani dikkat et, ilk öğretimin, ilk okulun ön koşulu okul öncesi, ilk öğretim ikinci kademenin ön koşulu ilkokul, lisenin ön koşulu ilk öğretim, yüksek öğretimin ön koşulu orta öğretim olarak tanımlanır. Dolayısıyla bizde en önemli nokta nedir? Örgün eğitimde aşamalılık vardır. Örgün eğitim uzun sürelidir. Mesela Türkiye'de zorunlu eğitim şu anda tartışılsa da dört artı dört artı dördü ifade eder.
Dikkat et. Eğitim belirli yaş grupları içindir. Mesela zorunlu eğitim ile ilgili bir yaş aralığı vardır. Dolayısıyla mesela ilk okul dediğimiz zaman altı on bir yaş aralığı, yaş açısından grup nedir? Homojendir sevgili arkadaşlar. Homojendir diyeceğiz. Eğitim düzenli ve sistematiktir. Okul çatısı adı altında geçen, üniversite çatısı adı altında geçen yerlerde gerçekleşir. Ve eğitimin sonunda her kişiye o eğitimi tamamladığına dair bir diploma verilir. Dolayısıyla örgün eğitim aşamalılık içerisinde, düzen içerisinde, okul çatısı adı altında uzun süreli sistematik bir süreci ne yapar? İşaret eder. Ama yaygın eğitime dikkat. Bak, yaygın eğitim yaşam boyu eğitimi destekler. Bireylerin ilgi ve ihtiyaçları dahilinde dizayn edilebilir. Çok önemli, dikkat et. Yaygın eğitim örgün eğitime hiç girmemiş, örgün eğitimin belirli bir kademesinden ayrılmış ya da örgün eğitime devam eden bireylere sunulabilir. Yani yaygın eğitim için illa kişinin örgün eğitimden ayrılmış olmasına gerek yok. Yaygın eğitim örgün eğitime devam eden kişilere verilebilir. Örgün eğitime hiç girmemiş bireylere verilebilir ya da herhangi bir nedenle örgün eğitimden ayrılmış bireylere verilebilir diyeceğiz. Özellikle yaygın eğitimde dikkat et, ana kavram ihtiyaçtır. Eğitimler kısa sürelidir. Mesela Halk Eğitim Merkezi'nin açtığı bir diksiyon kursu yaygın eğitim olarak geçebilir. Farklı konu alanlarında yapılabilir. Dikkat et, yaş açısından bir homojenlik olmaz. Burada aşamalı ve kademeli değildir ve en önemli nokta, eğitim sonunda bir sertifika düzenlenir. Örgün eğitimin sonunda diploma, yaygın eğitimin sonunda sertifika söz konusudur. Sana bir soruda yaygın eğitim dediği zaman özellikle halk eğitimini ve hizmet içi eğitimi düşünmek zorundasın. Bunlar yaşam boyu sürecek, yaşam boyu kişinin ilgi ve ihtiyaçları noktasında dizayn edilecek eğitimler olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir sevgili arkadaşlar. Dikkat et, bu başlıktan soru gelme ihtimali son derece yüksek. Bu kavramlara özen gösterelim, dikkat edelim ve çalışmalarımıza devam edelim. Görüşmek üzere.